Yani birazcık korktuk bu oyunda. O yüzden sesi biraz kıs. Hatta sana bir iki sahne izleteyim nasıl bağırıyorum diye.
Ne oluyor? Eşhedü en la ilahe illallah. Pıstol! Arkadaşlar hepinize merhabalar. Geçenki korku videosu yetmedi. Dedim Pamir biraz daha kalbine indir ki alt komşu seni gelsin bir güzel pataklısın. Baktım yorumlara. Canlı yayındaki yorumlara baktım. Bu arada arkadaşlar yeniden söylüyorum, ben canlı yayınlar açacağım artık. Gelmeyi unutmayın. Videoların yorumlarına geneline baktım. Bana dediler ki abi doors oyna, kapılar oyna dediler. Ben de geldim oynamaya ya. Merhabalar. Arkadaşlar bugün kadim dostum R1, P4M falan var yanımda. İşte biliyorsunuz kendisi çok yakın arkadaşım. Ah! Lan gittiler. Gel gel gel. Aha. Ah Onro Aran. O kız gitti lan. Ah. Ne yapıyorsun lan? Tamam abi gideceğiz. Hocam sakin ol ya. Bu arada çok iyi lan. Hadi be kardeşim, hadi be, hadi be. İşimiz gücümüz var ya. Hadi. Birkaç videosunu izledim oyunun. Arkadaşlar. Oyunun birkaç videosunu izledim. Oyun tam bana göre. Çok az korkutucu. Gelir misin lütfen? Heh. Oyun çok az korkutucu. Gayet güzel, nezih bir oyuna benziyor. Oyundaki amaç kapıları açmak diye anladım. Yani bu arada kendime böyle FPS'te görmek de özel hissettirdi. Tabii aç kapıyı hadi, uzatma. Abi ne diyorsun, yukarı çıkılır mı?
Ya sence çıkılır mı Allah için ya?
Bence açılır bu kapı direkt ya. Açıldı. O kapıda şey var, tahta var. Bu kapıdan devam. Ha, buraya gireceğiz. Evet. Evet, evet, evet. Buraya gireceğiz. Buraya arkadaşlar burada. <laughs> Burada senle bir şaka şaka. Arkadaşlar buraya girdik, bir şey yok. Demek ki diğer tarafa girecekmişiz. Yani hemen aklınıza Pamir abi sen bununla ne yapacaksın falan gibi sorular gelmesin. Ben işimin başındayım. Devam. Devam ediyoruz. Aferin lan. Bak ben iş bitiriciyim. Oğlum bu kapılar biraz. Burayı da açtık. Ne oluyor lan, Mesnevi'ye döndüm bir anda. Devam. Bayağı iyi gidiyoruz. Hızlı hızlı lan. 9 10. Bu kadar hızlı olması da hiç mantıklı değil lan. Oo, bu ses ne? Sifon sesi geliyor bir yerden. Baba her oyunda da sifon olamaz ya. Rainbow Friends'te de sifon sesi vardı. Aha geliyor. Lan! Lan! Girdim mi? Geber lan geber. Puh sana. Öldün değil mi? İnşallah ölmüşsündür. Sen var ya iğrenç bir insansın.
Devam. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Benim gireceğim dolaba girdi. Sonra hemen dedi ki lan ben bunu öldürteyim. Yemezler. Aslanım. Devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam. Burası neymiş? Lan bura bizim evin dıştan görünümü. Buraya girelim. Aha. Ha, ne oluyor lan? Fazıl Say piyanistin odasına geldik. Ne var burada? Çakmak var. O elemana bir çakmak lazımdı zaten. Ya şu elimdekinden bahsediyorum. Aa dur lan, şeyde bulmamız lazımmış falan. Mizah yapmaktan işimi göremedim ya. Bu arkadaşın kilidi buradaymış. Aldım. 15'i de açtım. 15'i de açtım. Devam. Oğlum ne lan bu yemek masası? Şunu aldık. Bu mantığım diyor ki Pamir. Ha, mantığım bana Pamir demiyordu tabii. Mantığım diyor ki bunu buraya, bunu buraya. Şunu şuraya, bunu da buraya koyduk mu şurası açılıyormuş. 16. 16, 17. Oğlum bu ne? Çok kısa sürüyor ya. Ama birazdan bir şey çıkarsa böyle bak, bunun bir videosunda şey gördüm. Bir şey kovalıyor seni. Kovalıyor mu? Yarışıyor mu seninle, anlamadım. Tövbe yarabbim. Kapı çalma ne zaman? Bu huyunuzdan ne zaman vazgeçeceksiniz? Büyüyün artık ya. Devam. Bir şey gelecek mi? Bu ne abi? Hiçbir şey yok burada. Ne oluyor oğlum? 20 aç kapıyı, 20'yi aç. Oğlum 21. Koş lan. Şu ışıkları kapatan lavuk gelecek mi? Abi yani. Hani bu kadar söz dinleyen bir canavar da çok ses çıkarma, çok ses çıkarma. Kulaklık açık hayvan. Bu kadar ses çıkarman yani korkutucusun da yani <laughs> diye ses çıkarıp vururum ağzına ha. Arkadaşlar 24'e geldik. Çok hızlı büyüyoruz be. 25. 31'de bırakacağım. Bu ne? Ne yapmamı bekliyorsun kanka? Vurma. Vurma. Ağzıma ettin yani. Daha vur vur vurma. Dur lan, çakmağımı açmam lazım. Çalma şu kapıyı be. Yokuz evde işte. Çakmağım biterse vallahi ağlarım. Bu ev, burada biri yürümüyor değil mi benimle birlikte? Bayağı koşuyor benimle birlikte hayvan herif. Yürüse iyi yani.
Aa bu ne? Aha şey anahtar. Ay, anahtar aldık diye ışığı kapatma lan. Pısta ol. Eşek. Aç şunu aç. Çalış. 29. Allah'ıma şükürler olsun. Bugün de başkanım. Ne oluyor ya? Lütfen ışık şey çıksın ya. Çakmak gazı çıksın. Ağzıma ettiler yani. Hala bak canımız kalmadı. Açmayacağım lan o kapıyı. Şaka şaka açacağım. Ha bir de yani geliyor. Geliyor. Niye gelmiyor? Allah Allah normal. Normalde aksatmazdı. 31'i de açtık. Geliyormuş lan harbi. En alt kattan geliyor be. Bir numaralı. Bağırma bağırma. Eşşoğlu eşek bağırma. Annem kızıyor. Devam. Yani o uzun koridor. Bayılırım. 32'yi de açtık. Bu uzun koridorlar. Burayı da açalım. Belki çakmak gazı falan çıkar da çekip belki çakmak gazı çekip kendime gelirim ya. Şu en altta var mı bir şey? Şu en üsttekileri yiyemiyorum. Neyse boşver. 34. 34 İstanbul plaka. 35 İzmir arkadaşlar. Genel kültür, genel kültür. 36'yı bilmiyorum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü. Hop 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 hop. Gözler. Çakmam bitiyor. Çakmak bitti. Çok güzel. Çok güzel. Artık ölebilirim. Artık ölmem için bir tane çakmak koymadınız mı lan? 36. İğrençsiniz. Tamam, hepiniz iğrençsiniz. Nefret ediyorum hepinizden. Baba bak, bir göz eyvallah. İki göz arkadaşlar. Göz değecek şimdi ya. Anla, <laughs> göz değecek. Çakmak yok mu ya? Bir çakmak bulak. Allah. Hem de full çak. Allah. Bu kim lan? Arkadaşlar uzun adam. Dur. Dur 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 dur. Dur dur dur. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Baba. Burası. Ye ye ye. Koş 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 koş. Koş koş koş. Git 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 git. Burası. Koş, koş, koş. Oo, ne yapıyorsun? Arkadaşlar. Yanıyorum. Oh. Oh. Oh.
Ne bekliyorsun ya benden? Ne bekliyorsun ya? Ne bekliyorsun abi? Koştum arkadaşlar, 500 kilometre koştum ya. 44. kapıya kadar geldim ya. Ömrüm hayatımda bu kadar hızlı koşan bir şey görmedim. Eşşoğlu eşek ya. Gelin gelin hadi bir tur daha, bir tur daha, bir tur daha. 44'ü geçemem de. Ama yani o ne kadar saçma bir şey ya. Tabii kaybedince ağlıyorum. Evet, bu arada taleplerimi bekliyorum. Boyum 1.83, kilom 80. Ataşehir'de yaşıyorum. Çocuğum yok, evim var. Arabam oluyor. Oluyor ne abi ya? Tek başımayım zaten. Aç kapıyı. Speedrun başla. Tuk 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 tuk. Aa bu şey lan. Bu şey resmi değil mi? Duygusal adam aynen. Lan ya. Hemen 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 hemen. Hemen hızlı. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Çok baktık hepsine, tak tak tak. Oh, en alta bakamadım, dur. Heh. Hızlı hızlı hızlı. Tak tak tak. Tak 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 tak. Tamam baktık. Devam ediyoruz arkadaşlar. 2 numaralı kapı aç aç aç. Hemen hızlı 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 hızlı. Tak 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 tak. Hiçbir şey yok. Devam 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 devam. Devam. 4 numara hızlı hızlı, durmak yok arkadaşlar. Sanki flash gibiyim ya. Aha. Çakmak buldum. Tek başımayım zaten. Az önceki elemana yapacağım şakayı seyircilerime yapmam tabii ki. Aa bu ne lan? Havalandırma. Severiz. Hızlı. Kapat. Aç kapıyı hızlı. 6 numaralı kapı. Aç. Gir abi hızlı hızlı süper. Süper süperiz be. Devam edelim. Allah geliyor. Aha yanlış yer. Geliyor. Ne oluyor? Gelme. Gelme. Dur. Ne oluyor? Aa! Lan dur. Arkadaşlar. Halt yedik arkadaşlar. Halt. Allah. Ya şakalarım üstümde ya. Benden bu kadar abi yok yani. 8. kapıyı halt yedik yani. Bu şaka çok iyi ya. Umarım benden başka yapan yoktur. Yani sabır taşı olsa çatlardı. Öyle bir oyun. 44. kapıya geldik. Bir de 8. 52 kapı. Allahu Ekber. 52 kapı açtık.
Beni arkadaşım bekliyor. Annem sabah namazına kadar gel dedi eve. Saat kaç olmuş? Geçiyor. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizi bayağı bir seviyorum. Hoşça kalın. Ha, ay, ay, ay. Dur pardon. Beğeni ve yorum unutmayın ha. Yani biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Yapacağınız ha. Aşağıdan beğen falan filan. Hadi bay bay. Kalk lan kalk, gidiyoruz, video bitti.